Adalet Bakanı guguk kuşudur. Guguk kuşudur. Günde iki sefer çıkıp yargı bağımsız deyip içeri kaçmaktadır. Adalet Bakanı, savcıyı sevmediğini biliyoruz. Hakkında dosya yaptığını biliyoruz. Onun da senden nefret ettiğini biliyoruz. Ama korkuya teslim olduğunu görüyoruz. Tarihe bir korkak olarak geçeceksin. Bir guguk kuşu olarak geçeceksin. Şimdi o hukuk tanımaz savcının, ona söylemiştim, sert kayaya çarptın diye, susacağız, teslim olacağız sanma diye. Şimdi Adalet Bakanı'na guguk kuşu değilsen not al şimdi. H S K'ya eğer Hakimler Savcılar Kuruluysanız sorun hesabını. Geçmişte büyük elçiliklerimizin illallah dediği bir adam vardı. Yurt dışı numaralarını taklit ederek Berlin Büyükelçiliğinden arıyorum diye, Japonya'dan Büyükelçilikten arıyorum diye Avrupa ülkelerinin adını kullanarak Türkiye'deki yargı makamlarından randevular alıyorlardı. Bunlardan birine de Akın Gürlek randevuyu verdi. Bu kişinin bu kişinin işi gücü yargı üzerinde etkin varmış gibi yaparak milleti dolandırmaktı. Bu kişiye randevu verdiği, daha sonra dolandırıcı olduğunu bildiğimiz bu kişiyi tuttu Akın Gürlek. Kişinin adı Celal Çakmak. Ekrem İmamoğlu dosyasında aldı onu, iftiracı yaptı. Murat Ongun'a yirmi milyon para verdim diye ifade kullandırdı. Şimdi Akın Gürlek'e soruyorum. Celal Çakmak'a onun ayarladığı randevuyla o çeteye randevu verdin. Dolandırıcı olduklarını biliyorsun. Nasıl olur da bu kriminal tipi, her türlü suça karışan bu kişiyi bu dosyada iftiracı yapıp arkadaşlarımızı lekelemeye çalışıyorsun? Bunun hesabı senden sorulur. Bunun hesabı senden sorulur.
Bir dolandırıcıdan iftiracı yapan bu zihniyete şunu söylüyoruz. Siz bizi imha etmek, yok etmek, hapsetmek üzere talimat almış olabilirsiniz. Bunu yaparken suça bulaşıyorsunuz, suça karışıyorsunuz ve eninde sonunda bunun hesabını vereceksiniz. Buradan mübarek kandil gecesinde söylüyorum. Bu çetenin bu dünyada da iki elimiz yakasındadır. Öbür dünyada da hakkımızı helal etmiyoruz. Biz de bize saldırmak için dolandırıcıları, üçkağıtçıları, uyuşturucu ticaretine bulaşmışları, torbacıları, baronları, suç örgütü liderlerini kullananlar, bize iftira attırıp da onları serbest bırakanlar, bu AK Parti'nin kara düzenini kuranlar, bu mübarek gecede size yemin ederim ki biz de sizden bunun hesabını soracağız. Allah da bunun hesabını sizden soracak. Şundan emin olun, şundan emin olun. Bu koca meydanda ben korkan kimse görmüyorum da en korkağımız ben olayım. Erdoğan en korkağımızdan on kat fazla korkuyor. O meydanlardan korkar, kalabalıklardan korkar, haklı insanların inancından korkar, biat etmeyenlerden, ses yükseltenlerden, eylem yapanlardan korkar. Onu korkutacağız. Onu eninde sonunda yeneceğiz. Bana yıllardır, yıllardır tehdit ettiler. Mecliste saldırdılar, sokakta saldırdılar, ailemi tehdit ettiler. Ama asla ve asla, asla ve asla bir adım geri atmadık. Şimdi biliyorsunuz aylardır bana diyor ki gel Ankara merkezli siyaset yap. Öz Türkçesi Ekrem'i bırak, masum arkadaşlarını bırak, Anadolu'yu bırak, Ankara'ya gel. Bir diğeri de demişti ki Gel part, gel partinin başına geç, ortalıkta dolanma, partinin başında otur. Şimdi de şu mesajı yolluyorlar. Diyorlar ki bak il kongresini feshettik. Oraya kayyım atadık. Sıra sana gelebilir. Direnmeyi bırak. Meydanları bırak. Gel Ankara'da otur. İstediğimiz gibi muhalefet partisi ol. Yıllarca ellemeyelim. Buradan tarihi cevabımızı veriyorum. Elinizi korkak alıştırmayın. Sizden korkan sizden beter olsun. Eyleme devam. Mücadeleye devam. Sizi biz yeneceğiz. Cesaretiniz varsa gelin Zeytinburnu merkezli siyaset yapın bu meydanda. Gelin Sivas'a, Bayburt'a gelin, Konya'ya, Van'a gelin, Antalya'ya gelin, Trabzon'a gelin. Biz Anadolu'dayız, biz Trakya'dayız, biz meydandayız. Tayyip Erdoğan'ın hoşuna gidecek ana muhalefet lideri olacağıma yerin dibine geçeyim daha iyidir. Devlet, Devlet Bahçeli'nin, Devlet Bahçeli'nin, Devlet Bahçeli'nin istediği gibi onunla uyumlu, o sus deyince susan, o pırs deyince pısan, ete süte karışmayan, milletin sesini duymayan, AK Parti'ye onun gibi vagon olan, yedek lastik olan, koltuk değneği olan muhalefet partisi olacağıma yere gömüleyim, kabre gireyim daha iyi. Tarih, tarih, Özgür, tarih, Özgür Özel'i de, Özgür Çelik'i de bir mücadeleyi sürdürenler, arkadaşlarını satmayan.